Merhaba arkadaşlar, Şef Esra'nın kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere nohut unu tarifi vereceğim. Biliyorsunuz ki Hindistan'da, Hint yemeklerinde, tatlılarında genelde nohut unu kullanılıyor. Ve siz de bana soruyorsunuz, hani bunu nereden temin edebilirim, nohut ununu nereden alabilirim? Çünkü herkes her markette, her yerde bulamıyor. Ben de sizlere bugün nohut unu tarifini vereceğim. Nohutlar, dilediğiniz kadar nohut kullanabilirsiniz. Ben bu kadar kullanıyorum. Yaklaşık bir 3 kilo kadar var. Nohutları önceden, bir gece önceden 12 saat, 13 saat suda bekletiyoruz. Ben nohutlarımı suda beklettim. Suyunu süzdüm ve kuruttum. Şöyle göstereyim. İyice kuruttum. Ve şimdi pişirme işlemine geçeceğiz. Çok basit, kolay. Bir de glutensiz beslenenler için de çok faydalı bir un. Şöyle göstereyim. İyice kurudu. Çok fazla konuşup sizi çok fazla sıkmak istemiyorum. Tepsimize şöyle içine yağlı kağıt seriyoruz ki nohutlar fırında pişerken tepsinin dibine yapışmasın. Şöyle tepsiye aktaralım. Tepsinin her yerine nohutumuzu yayıyoruz. Şöyle tepsiye güzelce yaydım. Fırınımı 175 dereceye getirdim. Çok yüksek dereceye getirmeyeceğim. Ve ara ara karıştıra karıştıra fırının en alt rafına koyacağız ve karıştıra karıştıra nohutları pişireceğiz. Hızlı pişirirsek nohutlar yanar, rengi koyulaşır ve bunu istemiyoruz. En alt rafına 175 dereceye koyacağız. Şimdi ben nohutları fırına gönderdim. 175 derecede. Bu arada alt üst ayarda fanlı. Sakın fansız pişirmeyin. Güzel bir sonuç alamazsınız. Fanlı fırında pişireceğiz ve en alt rafa yerleştirdim. Ara ara karıştırıp pişireceğiz. Şöyle göstereyim. Tamamıyla bunlar pişti, kızardı. İyice kurudular. Yaklaşık bir saattir fırının içerisinde ben böyle karıştıra karıştıra nohutları pişirdim. Şimdi bunları soğumaya bırakacağım. Nohutlarımız fırında pişti. Bakın şöyle göstereyim.
İyice kurudular, piştiler, soğudular. Şimdi robottan çekeceğiz bunu. Her türlü şeyde, yemekte, ekmek yapımında kullanabilirsiniz. Glutensiz beslenenler, diyet yapanlar da kullanıyor nohut ununu. Sizin için büyük bir kolaylık olacak çünkü her yerde bulamıyoruz. Şöyle mutfak robotunun içerisine tam dolmayacak şekilde nohutları koyuyoruz. Bu kadarcık yeterli. Ve nohut unumuz hazır. Makinede böyle un haline gelene kadar çekiyoruz. Böyle inşallah bunu yemeklerimizde, Hint yemeklerimizde, Hint tatlılarımızda kullanacağız. Böylelikle evde nohut unumuzu da yapmış bulunuyoruz. Şöyle kepekli un gibi çok güzel oldu. Kokusu da harika. Şöyle yakından göstereyim size. Tarifimi denedikten sonra lütfen Instagram adresinden bana bildirin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirim ziline tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.